Merhaba sevgili arkadaşlar. Türevin geometrik yorumunu inceleyecek olduğumuz videomuza hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Hasan Arslan. Öncelikle türevin geometrik yorumu hakkında bilinmesi gereken şeyler nelerdir? Onlardan bahsedelim. Bir fonksiyonun herhangi bir noktasındaki teğetinin eğimini bulmak istiyorsak o fonksiyonun o noktadaki türevinin değerini bulmalıyız. Bu türev tanımından açıkça görülebilen bir kavram. Şimdi biz t noktasının koordinatlarını x sıfır ve y sıfır olarak yazarsak t noktasında çizilen fx fonksiyonuna t teğetinin eğimi, t'nin eğimi f üssü x sıfır olarak yazılacak. Peki hocam sadece eğim türevle mi bulunur? Hayır, analitik geometriden bilgilerimizi tazeleyelim hemen. İlk olarak eğim x ekseniyle yapılan pozitif yönlü açının tanjant olarak tanımlanmıştı. Yani eğer biz t doğrusunun x ekseniyle yaptığı açının değerini biliyorsak tanjant alfayı kullanarak yine teğetin eğimini bulabiliriz. Bir başka kavramımız neydi? Üzerinde ikinci bir nokta daha varsa ki buna da A noktası diyelim. A noktası x bir y bir olsun. Tanjantın dik üçgendeki oranı karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olduğundan tanjant alfayı bulabilmenin bir başka yolu da ordinatlar farkının apsisler farkına oranıydı. Yani y bir eksi y sıfır bölü x bir eksi x sıfır değerini bulduğumuzda yine teğetin eğimini bulabiliyoruz. Evet, eğimle alakalı bilecek olduğum şeylerden başka neler var? Ee, iki doğru birbirlerine dik ise ki burada biraz sonra N doğrusuyla alakalı açıklama yaparken bunu da kullanacağız. İki doğru birbirlerine dik ise, yani D bir ve D iki doğrularının birbirlerine dik olması durumunda biz eğimlerinin çarpımlarının eksi bir olduğunu biliyoruz. Bu gene tanjantın fark formülüyle kanıtlanabilen bir durum. Peki paralel olduklarında, paralel veya çakışık olduklarında biliyoruz ki eğimler birbirlerine eşit olacaktır. N doğrusu kim? N doğrusunu bir tanıyalım. N doğrusu, N doğrusunun adına normal doğrusu diyoruz. N normal doğrusu. Normal teğete dik olan doğru. Şekilden de görüyorsunuz. T doğrumuz teğet, N doğrumuz normal. Sorularda normal doğrusuyla da ilgili ifadelerle karşılaşıyoruz. Teğetin eğimini f üssü x sıfır olarak biliyorsak normal doğrusunun eğimi için ne bilebiliriz sevgili arkadaşlar? Evet, eksi bir bölü f üssü x sıfır, hemen buradaki yazdığımız bilgiden sonuca ulaşabilirsiniz.
Normalin eğimi eksi bir bölü teğetin eğimi. Bu da eksi bir bölü f üssü x sıfır değeri olarak karşımıza gelecektir. Bunlarla birlikte bilmenizde fayda olacak küçük bir bilgi daha ekleyelim. Sonra sorularımıza geçelim. Eğimi ve noktası bilinen doğru denklemi nasıl yazılırdı? Bakınız, T doğrusunun denklemini yazmak isteseydim ben T'nin denklemi için. Öncelikle noktamız belli. x sıfır, y sıfır noktası. Bir de eğim değeri lazım. O da türev x sıfır değeri. O zaman şu şekilde bir formül kullanabilirsiniz. Y eksi y sıfır eşittir f üssü x sıfır çarpı x eksi x sıfır. Noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemini bu şekilde yazabiliriz. Şimdi sorularda karşımıza neler gelecek onları biraz inceleyelim. Evet arkadaşlar, hemen grafik üzerinde teğetin geometrik yorumu ile alakalı bir soru yöneltilmiş. Bir grafik veriliyor ve bu grafikle beraber bize hx fonksiyonu ve hx fonksiyonunun bir noktasındaki türev değeri istenmiş. Hx fonksiyonuna bakıyorum. Hx fonksiyonumuz bir çarpım fonksiyonu şeklinde oluşturulmuş. O zaman h üssü x'in türevini alalım dedim de birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci demem gerekiyor. Çarpımın türevinde bunu öğrendik. H üssü biri istiyorum. H üssü bir değeri beş çarpı f bir artı f üssü bir çarpı beş. Evet arkadaşlar, f bir değerini biliyor muyuz? Fonksiyonu okumayı biliyoruz. Birden çıktık, fonksiyona döndük. Y eksenine iki gösteriyormuş. F bir değerimiz iki. Türevi hocam bir noktasına çizilen teğetin eğimi. Yani T doğrumuz burada. Şimdi ben bunun eğimini bulmak istiyorum. Buradaki açının tanjantını bulmam lazım. Hocam bu açının tanjantı geniş açı. Hemen e, bütünlerinin açısının, bütünler açısının tanjantını bulalım. iki bölü dört. Evet, iki bölü dört oranımız neyi verdi? Tanjant beta'da bir bölü iki. Peki bizim istediğimiz teğetin eğimi, yani tanjant alfa değeri ne olacak? yüz seksene tamamladığı için eksilisi olacak. Evet. Eksi bir bölü iki. O zaman eksi bir bölü iki çarpı beş, yeniden düzenleyelim artık ifademizi. on eksi iki buçuk yedi buçuk olaraktan karşımıza gelir. Evet, ikinci örneğimizde yine e, grafik üzerinden bir yorum yapmamız istenmiş. Yine bir gx fonksiyonu veriliyor. Gx fonksiyonunun durumu bu. G'nin türevinde iki değeri isteniyor. Evet, iki noktasında hem değeri hem de teğetinin eğimini bulabilecek olduğum bir fx fonksiyonum var. G'nin türevini alalım. G üssü x. Hemen yazıyorum. iki x artı çarpım türevi olduğuna dikkat ediniz. iki x çarpı fx artı f üssü x çarpı x kare.
G üssü iki değerini arıyoruz. ikiyi yerleştirdik. dört artı dört çarpı f iki artı f üssü iki çarpı dört. Hocam dört artı dört çarpı f iki değerini bulmam lazım. F iki değerine bakıyorum. iki için üçmüş, üç. Peki f üssü iki değerini bulacağım. F üssü iki değerine yine bizim bu t doğrumuzun eğimi olacak. T doğrumuzun eğimi nedir? kırk beş derece verilmiş. O zaman tanjant kırk beş eşittir T doğrumuzun eğimi. Bu da bir. F üssü ikinin bir olduğunu görüyorum. bir çarpı dört. Evet, G üssü iki değerini bulmuş olduk. Yani bizden istenileni on iki, on altı, yirmi. Yine grafik üzerinde yorumlayacak olduğumuz bir soru. Ne istenmiş? F üssü iki değeri istenmiş. F üssü iki değerini bulabilmem için fx fonksiyonuna bakıyorum. Bir çarpım fonksiyonu verilmiş. Evet, çarpım fonksiyonunda kullanılan gx'in de grafiği şekilde söylenmiş. Bu durumda hemen f üssü x türevini bulmakla başlıyoruz. Birincinin türevi dört x çarpı ikinci gx artı ikincinin türevi g üssü x çarpı birinci iki x kare artı bir. Evet canlar, f üssü iki değerini istiyorum. F üssü iki değeri hemen yazalım. sekiz çarpı g iki artı g üssü iki çarpı sekiz bir daha dokuz. Evet, g iki değeri, g iki değerimiz hemen bakalım kırk beş derecelik bir açıyla oluşturulan bir doğrumuz var. Yani şu g iki değerine karşılık gelen nokta burada. E, kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliği birbirlerine eşit uzunlukların var olmasıydı. Aynı şekilde bu kırk beş derecelik açıyı burada gördüğümüz için burada da bir ikizkenarlığımız ortaya çıkacak. iki birim uzunluğumuz, iki birim uzunluğumuz, iki birim uzunluğumuz ve burada dört birim uzunluğumuz var. Demek ki soru işaretiyle gösterdiğim ordinat değeri dört olarak karşıma gelecekmiş. Hemen G iki değerinin dört olduğunu bulduk. Yani bu noktanın koordinatları ikiye dört noktasıymış. Yazalım. sekiz çarpı dört artı G üssü iki, G üssü iki, iki noktasında çizilen teğetin eğimi yüz otuz beş derecelik tanjantın eğimini, e, değerini bulacağız ki eğimi bulabilelim. Tanjant yüz otuz beş yine eksi tanjant kırk beş, bu da eksi birdir. Bakın unutmayın, analitikte sola yatık doğruların eğimleri negatiftir. kırk beşe göre tanjant bulup eksiyle çarpsanız da aynı eğimi yakalarsınız. O zaman G üssü iki değerimiz eksi bir, eksi bir çarpı dokuz yazdık ve aradığımız f üssü iki değeri otuz iki eksi dokuzdan yirmi üç olarak bulunmuş oldu.
Grafik yorumlarına devam ediyoruz. Gayet güzel bir sorumuz var karşımızda. Hemen bakalım. G bileşke f fonksiyonunun x eşittir eksi üç apsisli noktasındaki türev değeri kaçtır şeklinde bir soru yöneltilmiş. G bileşke f'in türevini almamız gerekiyor. G bileşke f'in türevini almayı hemen hatırlayalım. Neydi? G bileşke fx'in türevi. Önce içindeki fonksiyonun türevini alıyorum. Sonra g'nin türevini alıp içine fx değerini yazıyorum. Bana diyor ki G bileşke f'in türevinde eksi üç değerini bulacaksın. O zaman f'in türevinde eksi üç değerini, g'nin türevinde f eksi üç değerini bulacaksın. Ve birbirleriyle çarpacaksın, işini bitireceksin diyor. Hemen bakalım f üssü eksi üç değeri. F'in eksi üçte çizilen teğetinin eğimi. Yani şu açının tanjantını verecek durumu yakalamaya çalışıyorum. Sevgili arkadaşlar bakınız burada bir iki birimimiz var. Şurada alfa açımız var. Burada yine bir üç birimimiz var. O zaman bu doğrunun eğimi iki bölü üç. Harikasınız. Yazıyorum. iki bölü üç çarpı g üssü f eksi üç yani altı değerini istiyorum. Harika. Bunu da yazdık. G üssü altı. altıda çizilen teğetin eğimi. Hocam burada bir yüz otuz beş derece vermiş. Yani burada yine bir kırk beş derece vermiş. Yani sola yatık bir doğru. Yani bu da eksi bir imiş. O zaman benim aradığım G bileşke f'in türevinde eksi üç değeri sevgili arkadaşlar eksi iki bölü üç olarak bulunmuş olacaktır. Evet, grafik yorumlarıyla ilgili durumları inceledik. Grafikler üzerinde teğetin eğimi, fonksiyonu değeri nasıl bulabiliriz? Onlara ait birkaç örnekten sonra şimdi de birazcık da sözel olarak anlatılmış sorulara bakalım. Y kare eşittir dokuz x parabolünün üzerinde bulunan hangi noktadan çizilen teğetin eğimi üç bölü sekizdir? Yani benden istediği dy bölü dx fonksiyonunun hangi noktada değerinin, hangi noktada değerinin üç bölü sekiz olduğunu söylüyor. Burada yapmamız gereken şey y kare eşittir dokuz x ise y ifadesi eşittir. Evet, kök dokuz x veya y eşittir eksi kök dokuz x şeklinde yazılması olacaktır ki türevi kolaylıkla alabilelim. Bunu birazcık daha düzenleyelim. üç kök x. Burayı birazcık düzenleyelim. Eksi üç kök x. Evet, bu fonksiyonun türevini alıyorum. Dy bölü dx değerimiz hemen ne geldi? üç bölü iki kök x. Evet, bu nedir?
üç bölü sekize eşit olmasını istiyormuşuz bu değerin. Ne zaman üç bölü sekize eşit olacak? Düzenleyelim. Hemen kök x'in dörde eşit olduğu yerde, yani x'in on altıya eşit olduğu noktada çizilen teğetin eğimi üç bölü sekiz olurmuş. Peki bu fonksiyonu değerlendirecek olursak dy bölü dx ifadesi hemen ne geldik sevgili arkadaşlar? Eksi üç bölü iki kök x. Buradan tekrar düzenliyorum. üç bölü sekiz. Buradan baktığımızda kök x'in eksi dört olması gerekir. Böyle bir şey olamayacağı için buradan kök gelmeyecek. Demek ki benim aradığım nokta x'in yani apsisi on altı olan noktaymış. Hangi noktada çizilen dediği için unutmayın nokta çift koordinat, yani çift bileşenli olarak gösterilecek, apsis ve ordinat olmak üzere. Biz apsisini bulduk on altı. X yerine on altıyı yazdığımızda y'nin de on iki olarak yazıldığını göreceksiniz. Aradığımız nokta on altıya on iki noktasıymış. Bir diğer sorumuza bakalım. Fonksiyonun üzerindeki x eşittir bir apsisli noktasındaki teğeti y eşittir on x artı iki doğrusu olduğuna göre a çarpı b nedir? Şimdi bakın bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonun üzerinden bir teğet geçmiş ve bu teğetin geçtiği nokta apsisi bir olan nokta. E, fonksiyonumuz fx, geçen teğetimizin denklemi belli. Y eşittir on x artı iki. O zaman bu noktanın apsisi bir ise doğruda yerine yazdığımız zaman ordinat değerinin on iki olduğunu bulabileceğiz. Ardından buraya baktığımızda ilk bilgi bize ne verilmiş? f bir değerinin on iki olması. İkinci bilgi ne olarak verilmiş? F'in türevinde bir değeri, evet, bu doğrunun eğimi yani on. Harika. Şimdi f'in bir değerini yazdığımız zaman karşımıza gelen sonuç nedir? üç artı a artı b eşittir on ikidir. Yani a artı b değeri dokuzmuş. Diğer tarafa bakalım. Türevini aldığımızda hemen f üssü x fonksiyonunu oluşturalım. üç x kare artı dört x artı a. Burada x yerine bir koyduğumuzda sonucun on olması gerektiğini gördük. Yani üç artı dört artı a eşittir on ise a'nın değeri üç olarak karşımıza geldi. E şimdi a'nın değeri üç ise b'nin değerinin altı olduğunu bulmuş oluruz ve aradığımız a çarpı b değeri üç kere altı on sekiz olarak karşımıza gelecektir.
Bir başka sorumuzda eğrisinin x eksenine paralel olan teğetlerinin arasındaki en kısa uzaklık kaçtır diyor. X ekseni yatay eksenimiz. E, yatay eksende eğim neydi sevgili arkadaşlar? Sıfırdı. Yani bana diyor ki dy bölü dx ne zaman hangi sayılar için sıfıra eşit? Önce bunu bulmalısın. Çünkü eğimi sıfır olan ben paralel teğetleri belirtebileyim ki bunların arasındaki en kısa mesafeyi bulabilelim. Evet. Hemen türevini alıyorum. E, aldığımızda türevini dy bölü dx dokuz x kare eksi dokuz. Bu ne zaman sıfıra eşit? Hemen eşitledik. X karenin bir olması, yani x bir veya eksi bir olmalı. X'i bir veya eksi bir olacak dedik. Y'si ne olacak? Hemen y'sini fonksiyonda yerine yazalım. Bu biri yazdığımızda bire eksi dört noktası geldiğini görüyorum. Eksi biri yazdığımızda eksi üç artı on birden sekiz noktası olduğunu görüyorum. Yani benim aradığım bu noktalar biri bire eksi dört, diğeri ise eksi bire sekiz imiş. Peki hocam bunu birazcık daha görselleştirebilir misin? Elbette ki bahsettiği şey, elimizde bir fonksiyon var. Bu fonksiyon garip bir şekilde dalgalanıyor. İki tane teğet çizmişiz. Bu teğetlerimizden birincisi ve ikincisi şu şekilde göstermiş olalım. Bu teğetlerin arasındaki mesafeyi bulacağız. Bu teğetler çünkü x eksenine paralel. E şimdi x eksenine paralel teğetlerin arasındaki mesafeyi bulmak sadece ordinatların arasındaki mesafeyi bulmak demektir. O zaman teğetler arasındaki en kısa mesafe, en kısa mesafe ordinatların farkının mutlak değeri olarak yazabilirsiniz. Bu da ne gelir? on ikidir. Bir eğri ile bir doğrunun birbirlerine teğet olduğundan bahsediyor. O zaman bu pozisyon bize neler açıklıyor? Hemen bir yorumlamaya başlayalım. Hocam bir fonksiyonumuz var. Ya çizdik fonksiyonumuzu. Bir de doğrumuz var. Bunlar birbirlerine teğetmiş. Yani bir tane ortak noktaları var. Bu noktada biz diyelim ki x sıfır y sıfır noktası, bildiğimiz şey nedir? İkisi de hem eğri hem doğru bu noktayı sağlayacak. İkinci bir durum, doğrumuzun denklemi belli, altı x artı a. X'in katsayısına baktığımızda bunun eğiminin altı olduğunu biliyoruz. Yani dy bölü dx'te x eşittir alt, e, x sıfır için değerimizin altı çıktığını biliyoruz. O halde hemen fonksiyonun türevini alalım. dört x küp artı iki ifadesi eşittir altı ise dört x küp ifadesi dörde eşit. X küp ifadesi evet bir, x ifadesi bir.
O zaman x sıfır değerimizi bir bulduk. Yani A noktasının apsisi bir. Ordinatı nedir? Hemen y eşittir x üzeri dört artı iki x eğrisinde yerine yazdığımızda bakınız bir, iki daha üç olarak karşıma geldi. E şimdi bire üç noktası aynı zamanda doğrunun üzerinde. O zaman doğru denklemini de sağlayacak. Y yerine üçü yazıyorum. X yerine biri yazıyorum. altı artı a üçe eşit olduğuna göre a'nın alacak olduğu değer neymiş? Eksi üçmüş sevgili arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuzda bahsedilen nedir? Fx eşittir x kare artı yedi x artı on beş eğrisinin x eşittir eksi iki apsisli noktasından geçen teğet doğrusunun denklemi aşağıdakilerinden hangisidir? Burada da teğet doğruyu yazmamızı istemiş. Yani ne istiyoruz? Nokta bulacağız, eğim bulacağız. Hemen noktayı belirleyelim. A noktası diyorum. A noktasının apsisi eksi iki. Peki bu eksi iki noktası fx fonksiyonunun üzerinde olduğu için ordinatımız f eksi iki midir? Elbette. O zaman A noktasının koordinatları eksi ikiye hemen yerleştiriyoruz bakalım. dört eksi on dört artı on beş yani beşmiş. A noktasını bulduk. Hemen eğim lazım. Eğimini bulabilmek istiyorsam bu teğetin f'in türevini alıp x yerine eksi iki yazmam lazım. Hemen alalım türevini. F üssü x değerimiz neymiş? iki x artı yedi. Eksi ikiyi yazıyorum üç. Ne öğrenmiştik? Hocam y eksi y sıfır eşittir eğim çarpı x eksi x sıfır olarak doğrunun denklemini yazabilirim. Y eksi y sıfır değerimiz beş. Eğim değerimiz üç. X eksi x sıfır, x sıfır değerimiz eksi iki olduğu için buraya da artı iki yazdım. Fx eşittir x küp eksi x eğrisine x eşittir iki apsisli noktada çizilen teğetin eğriyi kestiği diğer noktanın apsisi kaçtır? Şimdi bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonumuzun bir şekilde bir teğet çizilmiş bir noktasında. Bu çizilen teğet gitmiş eğriyi başka bir noktada kesmiş. Bu ilk teğet çizilen nokta apsisi iki. Apsisi iki ise ordinatı ne olacak? ikiye altı noktası. Aradığımız B noktasının apsis değeri. Şimdi burada yapmam gereken, öncelikle bilinmesi gerekenlerden bahsedelim. Her zaman teğet olduğumuz nokta neydi? Çift katlı kök idi. Bu cebimizdeki bir bilgi. Çift katlı kökümüz burada. İkinci yapmamız gereken, eğer ben bu ifadeyi gx fonksiyonu olarak adlandırır, fx fonksiyonuyla kesim noktalarını bulmak istiyorsam ne yapmak zorundaydım? Ortak çözüm yapmak zorundaydım. Ve bu ortak çözümün köklerinin durumunu incelediğimde B noktasının apsisini rahatlıkla bulabilecek olduğumu düşünüyorum. O zaman öncelikle gx doğrusu teğet doğrunun denklemini yazalım. Gx'in denklemi için noktamız belli, eğime ihtiyacımız var. O zaman g'nin eğimi diyelim. F üssü iki değer olacak. F üssü x değerimiz üç x kare eksi bir.
X gördüğümüz yere ikiyi yazıyorum. on iki eksi birden on bir olarak karşıma geldi. Hemen g'nin denklemini yazalım. Y eksi altı eşittir eğim çarpı on bir çarpı x eksi iki. Y yani gx fonksiyonumuz, gx fonksiyonumuz on bir x eksi on altı olarak karşıma gelmiştir. Ortak çözüm yapıyorum. Ortak çözümü yaptığımızda bakalım karşımıza neler gelecek. X küp eksi x eşittir on bir x eksi on altı yazarak fx eşittir gx ortak çözümünü gerçek. X küp eksi on iki x artı on altı eşittir sıfır şeklinde bir denklemim karşıma geldi. Üçüncü dereceden bir denklemden bahsediyoruz. Üçüncü dereceden bir denklemin kaç tane kökü vardır? Üç tane kökü vardır. Yani bunlara x bir, x iki ve x üç dediğimde şu detay sayesinde, çift katlı kök olma sayesinde bu köklerden iki tanesi birbirlerine eşit, üçüncüsü bunlardan farklı olmak zorundadır. O zaman eşit olan köklerim kimler? iki değerleri bizim aradığımızda üçüncü kök. Üçüncü dereceden bir denklem veya n'inci dereceden bir denklemde kökler toplamı daima baş katsayıyla bir altındaki katsayının oranları şeklinde belirlenebilir. Bakınız hemen bunu da bir bilgi olarak verelim. Ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir sıfırda biz kökler toplamı yani x bir artı x iki artı x üçü bulmak istiyorsak eksi b bölü a'yı, çarpımlarını bulmak istiyorsak x bir çarpı x iki çarpı x üçü bulmak istiyorsak da eksi d bölü a'yı kullanabiliriz. Şimdi hangisini isterseniz onu kullanarak yani x bir artı x iki artı x üçün sıfır olduğunu buraya baktığınızda görerek x bir ile x ikinin toplamlarının dört olmasından dolayı x üçün eksi dört olarak karşınıza geleceğini görebilirsiniz. Yani aradığımız B noktasının apsisi eksi dört olarak bulmuş olacağız.